Evet kardeşim, part üçte hoş geldin. En son havaya mermi sıktık, yere düştük ve geberiyorduk. Geberdik. Gün dört. Benim bugünkü isteğim Granny dövmek abi. Granny yanına gideceğim ve baltayla kafasına vuracağım. Bak nerede, bak nerede o? Abi intikamımızı alacağız. Bu bir intikamdır yani. İntikam dediğin alınacaktır. Bak efsane bir şekilde vuracağım bak. Uzaktan. Vuramazsam da önüne atlayıp gebereceğim. Gel artık. Gel artık. Ben seni uzaktan vuracağım. Özellikle uzaktan. Çok uzaktan vuracağım. Sana olan öfkem ancak... Abi ben neyim ya? Ben neyim neyim ya? Gel lan buraya gel. Nerede o? En tırnaklarını sökeceğim oğlum. Oğlum bırak lan şu sopayı. Ver lan şu sopayı bana ver. Sopayı bana ver. Sopayı ver. Sopayı ver. Ayaklara bak. Pezevengin ayağına bak. Sopayı ver oğlum lan sopayı. Lan sopayı ver sopayı. Alo. Ver lan bunu bana. Lan nereye gidiyorsun? Ay ay. Evet bir o eksikti kardeşim. Mermi de gitti. Ben bunu buraya koyacağım ve gideceğim, öleceğim. Başka şeyimiz yok yani. İşte abi fizik fizik. Bak fiziğe bak. Abi bu nedir ya? Şunun güzelliğine bak. Şu fiziğe bir bak. Şaheser şaheser lan. Lan oğlum bak. Abi ben neyim ya? Abi bu neymiş? Bu ne lan? Abi bunu kesemiyor muyuz ya? Yani bu keski değil mi arkadaşım? Ben bunu kesmek istiyorum. Var mı yani? Var mı itiraz eden?
Ya oğlum var mı itiraz eden yani? Ben istemiyorum bunu. Ver lan bunu. Ne salak saçma bir şeydir ya. Buradan düşürebilir miyiz? Bana imkansız de ve otur izle kardeşim. Lan lan lan. Yok kardeşim. Bu arada E'ymiş o da. F bir E. Reklam çıkınca ne yapıyoruz biliyor musun? Böyle yapıyoruz abi. Oyunu kökten kapatıyoruz abi. Evet abi. üç dakika boyunca yirmi üç dakika boyunca aptal Granny ile uğraştık. Yani saçma salak bir şey. Bu oyunlardan herhangi bir tanesini oynayacağım sizin için. Hepsini ya da. Veya yeni bir oyun öneriniz varsa hepsini oynamaya çalışacağım. Yeter ki söyleyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.